Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Tepki filmini inceleyeceğiz ve sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için de zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Yönetmenliğini Keith Thomas'ın yaptığı ve başrollerinde Zac Efron'la Ryan keira Armstrong'un yer aldığı bir film Tepki. Film, annesi ve babasının süper güçlerini kullanabilen ve aynı zamanda ateş atabilen Charlie adında bir kızın hikayesini anlatıyor. Charlie güçlerinden habersiz bir şekilde dünyadan bağını koparmış şekilde yaşar. Çünkü gençliklerinde anne ve babasının güçlerini çıkarları için kullanmak isteyen örgütten kaçtıkları için evde teknolojik hiçbir şey kullanmıyorlar. Charlie'ye de gücünü kullanmamayı öğretiyorlar. Aksi takdirde Charlie dikkat çeker ve bu örgüt peşine düşer. Ancak Charlie zannedilenden çok daha güçlüdür ve gücünü kontrol edemediği zamanlarda annesine bile zarar verir. O yüzden bir taraftan Charlie durdurulmak zorundadır, diğer taraftan da örgütün dikkatini çekmemesi gerekmektedir. Film Stephen King'in Tepki adlı romanından uyarlanmıştır ve filmi izlemeden önce gerçekten çok heyecanlandığımı söyleyebilirim. Çünkü ben Stephen King'in romanlarını gerçekten çok severim ve neredeyse tüm kitaplarını okumuşumdur. Ancak film beklediğimden çok daha durağandı. Özellikle ilk bir saat neredeyse hiçbir şey olmuyor. Tam bir şey olacağını bekliyorsunuz ancak sonuçsuz kalıyor ve devamını izleyip hani sonuca bağlanmasını beklerken farklı bir konuya geçiliyor ve bir önceki konu yarım kalıyor. Kitaptan çok daha farklı bir şekilde yapılmış. Aslında temel anlamda aynı, buna çok bağlı kalmışlar. Yalnız uyarlama konusunda çok fazla eksik var. Sadece filmin sonu dışında filmde hiçbir hareketlilik yok. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Ben çok daha fazla bir şey bekliyordum. Çünkü hareketli bir roman, çok daha büyük atraksiyonlar olmasına rağmen bunların hiçbirini yapmamışlar. Belki de yapamamışlardır. Yani bu yolla bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama iyi bir şekilde uygulayamamışlar. Konu güzel, ilgi çekici aslında ama durağanlık o kadar çok uzun sürüyor ki belli bir yerden sonra kapatma isteği bile duyuyorsunuz. Yani ben Stephen King'i çok sevmesem ve kitabı daha önceden okumuştum. Bu yüzden de neler olacağını biliyordum. Nereye varacağını merak ettiğim için her ne kadar sıkılsam da o yüzden ısrarla kapatmadım. Ancak kitabı hiç okumasaydım belki filmi kapatabilirdim. Çok inanılmaz şeyler olmadığı için de dediğim gibi kötü bir uyarlama olduğu için açık bir şekilde bunu söyleyebilirim. Sadece sonlarında iyi bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama özellikle ilk başta uzunca bir süre gerçekten iyi bir iş çıkaramadıkları için Yani pek iyi bir e, film olduğunu söyleyemeyeceğim. Bunu net bir şekilde dile getirebilirim. Oyunculuklara gelecek olursak da Zac Efron'u ben bu filmde gerçekten çok beğendim. Bir baba rolünü üstleniyor. Aynı zamanda süper güçleri var ve bu süper güçlerini kullandığı zaman da gözleri kanıyor. Ben özellikle o sahneyi çok beğenmiştim. Yani bir yerde çok zorluyor kendini, haliyle de yani gözlerinin neredeyse tamamı kanıyor. Ya o sahneyi hiç unutamayacağım. Filmde benim en çok beğendiğim sahne, en çok aklımda kalan sahnenin hatta orası olduğunu da söyleyebilirim. Filmde en çok beğendiğim karakteri, en çok beğendiğim performansın da Zac Efron'a ait olduğunu da söyleyebilirim. Çocuk oyuncumuz Ryan Keira Armstrong'a gelince o da Charlie karakterini canlandırıyor. Baş karakter. Güzel bir performansı vardı açıkçası. Yani elinden geleni yapmış. Filmde ana karakteri canlandırdığı için de iyi bir performans ortaya koyması gerekiyordu. Bunu da başardığını söyleyebilirim. Stephen King zaten çocuk karakterleri işlemeyi sever romanlarında. O, Cinnet, Carrie ve daha birçok kitabında çocuk karakterler etrafında dönüyor olaylar. Bu kitabında da haliyle bu filmde de Charlie etrafında dönüyor olaylar. Toparlarsak güçlerini kontrol etmekte zorlanan bir çocuğun ailesini kurtarma çabasının ele alındığı Stephen King'in aynı adlı eserinden uyarlanan Tepki filmine ben on üzerinden altı puan veriyorum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.